Bu gece açıklanan durumdan itibaren bugün sabah eczaneme geldiğimde büyük bir tabiri caizse saldırıyla karşılaştım.
Dokunmuyoruz, yaklaşmıyoruz, endişe duyuyoruz.
Vatandaşlar kolonya, dezenfektan ve maskeye yöneldi. Koronavirüs vakalarının Türkiye'de de çıkmasının ardından vatandaş panikledi.
Korkuyoruz yani her vatandaş gibi ben de korkuyorum.
İnsanlara fazla yaklaşmıyoruz.
Tokalaşmayı bıraktık.
Tokalaşmayı bıraktık, öpüşmeyi bıraktık.
Dışarı çıktığım zaman, evime geldiğim zaman her zaman için ellerimi güzel yıkıyorum sabunla.
Koronavirüsün Türkiye'de ortaya çıkmasının ardından vatandaşlar da önlem almaya başladı. O önlemlerden biri ekranların yarısını kaplamış durumda. Maske eczanelerde en çok sorulan ürünler arasında birinci sırada maske yer alıyor. Bir diğeri ise kolonya ve dezenfektan olarak öne çıkıyor. Şu anda kolonya fiyatları sabit duruyor ama maske fiyatları artmış durumda. Geçtiğimiz aylarda 1-1,5 liraya satılan o maske şu anda 4 liraya satılıyor. Kutusu da 200 liraya kadar çıkıyor.
Maske olsun, el dezenfektanı olsun, korunmanın aslında küçük bir parçası. Bu kadar yüklenilmesini doğru bulmuyorum açıkçası.
Vatandaşların sıkça tercih ettiği ürünler arasında bu el dezenfektanı geliyor ama sürekli kullanımda cilt bağışıklığına zarar verme ihtimali yüksek. Bunun için elimizi mikroplardan arındırmak için sürekli dezenfektan kullanmak yerine bol sabunla, suyla elimizi yıkamamız gerekiyor.
Eczacıların elinde dezenfektan kalmadı. Talebi artan ürünlerin fiyatları arttı.
Koronavirüsün Türkiye'de ortaya çıkmasının ardından vatandaşlar da önlem almaya başladı. O önlemlerden ilki elimde tuttuğum bu maske. Bu maskenin fiyatı önceki aylarda 1,5-2 liraya satılıyor. Şimdi 4 liraya çıkmış durumda. Elbette diğer önlemlerse dezenfektan ve kolonya.
Elimizdeki el dezenfektanlarını 1 litrelik olanları biz 35 liradan sattık ve bugün sabah itibariyle tükendi elimizde. Yeni ürün almak için araştırdığımızda 60 liradan bulamıyor durumdayız maalesef.
Vatandaş tüm yöntemleri deniyor. Temizliğe her zamankinden daha da fazla dikkat ediyor.
Temizliğim konusunda, hijyen konusuna dikkat ediyorum. Eskiden de ederdik zaten.
Ellerimi yıkıyorum yani. İşte dezenfektan falan aldık eve. Dışarıdan gelenler çamaşır suyu. Bunu da içim rahat etsin diye takıyorum. Babam onkoloji hastası.
Vallahi elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. İşte bahsettikleri gibi elimizi yüzümüze sürmüyoruz. Temiz olmaya gayret ediyoruz.
Şu an metrobüse gidiyorum.
Ama uzmanlar o kadar korkulacak bir şey olmadığını söylüyorlar. İçiniz rahat olsun.
İnşallah öyledir.
Maskemizi takıyoruz. Elimizden geldiği kadar bir yerlere elimizden dokunmuyoruz.
Gerçekten iyi önlemler alınmış. Şimdiye kadar hocanın dediği gibi gecikmiş olması da bizim için bir şans yani diyelim.
Yani temizlik kurallarına riayet edersek bunu da savuşturacağız diye düşünüyoruz.
Hani şu an sana bile yaklaşmamaya çalışıyorum hani daha fazla.
Yok, maske hiç kullanmadım.
Neden?
Ne bileyim, böyle kendimizi sanki böyle insanlar böyle değişik bir şekilde bakıyorlar bize gibi geliyor bize. Aslında hata yapıyoruz tabii.
El dezenfektanlarını 1 litrelik olanları biz 35 liradan sattık ve bugün sabah itibariyle tükendi elimizde. Yeni ürün almak için araştırdığımızda 60 liradan bulamıyor durumdayız maalesef. Muhtemelen piyasada bu ürünler 70, 80, 90 liraya kadar satılıyordur. Bununla birlikte bir önerim var Sağlık Bakanlığımıza. Avrupa'da eczanelere kendi el dezenfektanlarını yapma yetkisi verilmiş durumda. Türkiye'de de bunun önü açılmalı diye düşünüyorum. Bizler bunu yapabiliriz. El dezenfektanlarını ve daha doğal olanını eczanemizde yapıp insanlara sunarsak hem stok yokluğunu önleriz hem de insanların daha doğal ve daha ekonomik olarak el dezenfektanına ulaşma imkanını sağlamış oluruz.